Abi ya sana bir şey soracağım ya. Abi şimdi 13 tane meybuzum var. Biri 3 tanesini istedi. Kaç tane kaldı abi? 13 tane kaldı. Ya abi tamam, biri 3 tanesini zorla aldı. Geriye ne kaldı? Geriye 13 meybuz bir de ceset kaldı aslında.
Sen ne güzel bir çiçeksin böyle.
Eyvallah birader, sağ olasın. Kardeşim ne yapıyorsun ya, elini çeker misin lütfen?
Seni götüreceğim, kopartacağım.
Hayır hayır, sakın ha yapma böyle bir şeyi, sakın ha yapma. Çoluğum çocuğum var, sakın ha.
Ben seni götüreceğim, götüreceğim.
Abi liseye geçtim. Sınavlar kolay mı? Çok kolay oğlum. Sınavlara bile girmiyorsun. Cidden mi? Cidden sınavlar sana giriyor.
Elimizi sıkamayanlar yüzümüzü sıkacakmış. Arkadaşlarla biz bunları çok güldük.
Bana iPhone 6 alsana.
Hak edersen alırsın.
Hake. Baba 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 baba.
Arkadaşlar bazıları yorumda diyorlar ki sen yakışıklı değilsin. Gerçekten ben yaşılıklı değil mi? Yakışıklı değil.
Bak canavarcan, yarınki sınavdan geçemezsen ben baban değilim. Babanı unut. Tamam baba. Kaç aldın oğlum sınavdan?
Ben senin babanım.
Yazık kafana.
Hırsız mı yazıyor benim alnımda?
Yazmasına gerek yok. Halinden belli oluyor.
Sen aynaya bakıyor musun?
Ne bu şimdi? Kendince bana laf falan mı sokuyorsun?
Yo. Çok güzelsin diyecektim. Ama insanın içi dışı bir olmuyor tabii.
Sıkıldım kafamda farklı farklı düşünce. Zaten hayat acımasız, kim kaldırır ben düşünce. Bir de yaşama tutunmak için fazla güç sarf edince.
Eşsiz bir performansla birleşti. Maserati. Ne alırsınız?
Benim aşkım X.
Излечи, мама, вылечи, мама, мама, вылечи, я стал благим.
Maskenizi neden ağzınızda değil de başınızda kullanıyorsunuz?
Maske Covid'den bizi koruduğu için başımızın üstünde yeri var.
My aim is true. We must fight for peace.
Oh shit. Here we go again.
Bro, how old is your girlfriend?
41.
Hey ha ha he ha hi he ha hoo he she could be your mom.
Yes, but she's yours.
Nope. Oh shit! No! LOL! Say what?
Shoot me in the back of the head. Take me out to the back of the shed.
Ich, ni, san.
Yeah, you better know it. Yeah, I am the samurai, and I'm taking it over.
Gitme bir yere, gidersen ölürüm ben. <laughs> Gitme bir yere, gidersen ölürüm ben.
Giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir. Sen giden değil, giden seni kaybetmiştir. Hadi eyvallah.
Babamın beynini buldum.
Kardeşimle biz çat.
Şimdi birazdan Joker geliyor buraya ve karşınızda Joker.
Bana jet alır mısın aşkım? Sikerim belanı ha yavşak. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdûbi aleyhim veleddâllîn. Lezîne keferû sevaun aleyhim eenzertehum em lem tunzirhum lâ yu'minûn. Hatamallahu alâ kulûbihim ve alâ sem'ihim ve alâ absârihim gişâvetun ve lâ tunzir nasîben minen nâsi men yekûlu âmennâ bi kadri bi şerri min Allah Teala ve basubet büyük küffâr. Hadi başlayalım.
Kusuruma bakmayın şu dakika, kusuruma bakmayın şu dakika itibariyle, kusuruma bakmayın şu dakika itibariyle ama.
Ben dostumu da gördüm, düşmanımı da. Bana attıkları kazıkları da saklıyorum ki döndüklerinde oturacak yerleri olsun.
Kardeşim neyli dondurma seversin? Sade. Sağ. Az.
Siz kafayı sıyırmışsınız.
ARD 43 sağa çek. Teşekkürler ARD 43.
I am the warrior, you better know it. Yeah, I am the samurai, and I'm taking it over.
Ananızı s***ye geliyorum.
Hakan yavaş. Ciğerimi söktün.
Nice.
Beni yut beni, yala beni, şap beni, şup beni, manyak manyak işler. Yazık değil mi bu gençlere?
Kafamda nedense bilinmeyen sancı var, bu gözlerimden dökülense çektiğim bir
Anana senin 30 metreden frikik çekeyim de böyle olimpiyat stadı ayağa kalk.